Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta nasıl bedava karakter kıyafeti yapılır onu öğreteceğim. İlk başta Roblox diyoruz ama Google'a. Ben şu anda Android'den yapıyorum, yani telefondan yapıyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Apple tabletlerinde, hemen şuraya tıkladım bu arada. Apple tabletlerinde falan farkını anlatacağım. Çünkü benim Apple tabletim var. Şu anda niye girmedi? Hayır, gireceksin. Girmek zorundasın. Continue in browser diyeceksin. Yani siz buraya login falan yapın arkadaşlar. Bu arada aslında başka bir hesaptaydı. Normal hesabı döndürmek için bayağı uğraştım. Kendi hesabımdayım şu anda. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen bende 3 nokta var sağ üstte. Hemen ona tıklıyorum. Buradan masaüstü sitesi diyorum. Çünkü bu annemin telefonu ve Apple değil ya da iPhone değil. Apple ya da iPhone ise AA işaretine basmanız yeterli ve Safari'den yapmanızı tercih ederim. Uf, çok büyük oldu. Hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Hemen create diyelim. Diyebilir miyiz artık? Hadi. <laughs> Küçücük arkadaşlar, nasıl basacağım bilmiyorum. T-shirt dedik. Create a t-shirt. Şimdi dosya seçelim. Nasıl seçeceğiz? Kocaman tıklama yeri. Dosyalardan seçelim arkadaşlar. Hemen bir tane. Ben siyahlı bir şey seçmek istiyorum. Hadi şunu seçeceğim. Bunu istedim arkadaşlar. Niye olmadı? <laughs> Evet, ben de ilk defa yaptığım için olmadı. Tamam, bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Anlaştık. Kapatalım. Aa, seçemiyoruz. Tamam. Seç. Ha, tamam diyebildim. Adını hemen random yapalım. Tamam. Şimdi upload diyoruz. Ha, büyütebiliyor muyuz? Keşke büyütseydim. Şimdi upload dediğimizde name'i güzel yapmalıymışız. T-shirt yapalım o zaman. Dosyamızı da hemen gene seçelim. Dosyalardan. Ben bu arada t-shirt seçmiştim. Evet, siz de tişörtünüzü ayarlayabilirsiniz. Hemen buraya t-shirt yazacağım. Çizgi tişört, evet. Tamam, bir daha yapalım. Belki de ismi random olduğu için olmamıştır. Evet, şimdi oldu diyor. Ve tişörtüm gözüküyor. Siz de tişört yapın ismini ya da shirt yapabilirsiniz daha sonradan yaptıktan sonra. Tamam, şimdi Hemen sayfayı güncelleyelim değil mi? Bakalım şu anda var mı? Şunu bir çekelim. Hemen şuradan çıkalım. Çıkalım. Şimdi merak ediyorum. Acaba bu kıyafet bende şu anda var mı? Yani ilk defa buradan deneyeceğim. Hemen eşittire basıp buradan Prof J7407'ye basacağım. Profilimi açacak büyük ihtimalle. Eyvah, profil açtı. Yanlış yere açtık. Hayır hayır. Avatar Shop mu diyecektik ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Shop dedik ama shop olmadı. <laughs> Arkadaşlar ben gerçekten masa üstünde hiçbir şey bilmiyorum. Şuradan eşittir'e gene basıyorum. Avatar. Heh, yeni gördüm. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi avatarımı düzenleyeceğiz. Bakalım bedava tişört giyebilecek miyiz? İlk öncelikle Cutlink diyeceğiz. Buradan shirt diyeceğim. Olmuş bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Olmuş. Hemen Cutlink deyip shirts diyeceğiz. Shirt. Yanlış yere bastım. Neyse arkadaşlar şöyle. Hemen şuradan. Bunlar Robux'lular. Cutlink shirt. Yani nasıl ya? Tups diyelim. Hiçbir şey açamıyorum. Ha, klasik shirt diyeceğiz. Şu anda ne olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Ne oluyor bana? Bunu seçeceğim. Ne oluyor ya? <laughs> Ya hayır ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu ama şu anda şey yapamıyorum. O zaman hemen şöyle yapalım. 3 nokta masaüstü sitesi yapmayalım. Normal yapalım. Hala masaüstü web sitesinde mi bu? Hayır. Arkadaşlar pardon. Masaüstü sitesini sal dostum. Evet şimdi oldu sanırım. Şimdi hemen avatar diyeceğiz. Ya of ne kadar uğraştırıcı.
Bunu gerçek Roblox'ta açmamız gerekiyormuş. Benim Roblox'um var mıydı ya? <laughs> Şu an bunu sorguladım bir anda. Ama başka bir hesabım var benim. Login yapmam gerekiyor. O zaman hemen yapayım sizin için. Buradan logout. Hemen bunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda home'dayız. Şimdi karakterimizi düzeltmeye çalışacağız. Bakalım tişörtümüz olmuş mu? Burada Robux'larım yağıyor şu anda. Hemen Cuddling diyeceğim. İnşallah becerebilmişimdir. Klasik tişört diyelim, shirt. Buradan siyah bir şey seçmiştim ben. Onun için siyah bir Dost Google seçmem gerekiyor. Ben şunu seçeceğim. Vay arkadaşlar, çok güzel oldu. Hemen pantolonumu da değiştireceğim. Hemen güzel bir pantolon giyelim. Ne giyelim arkadaşlar sizce? Şu olur bence. Şu çok yakışır. Vay be, çok güzel oldu. Ay ben bu kadarını beklemiyordum. <laughs> Benim hoşuma gitti açıkçası arkadaşlar. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Şöyle yapalım. Belki bu daha çok yakışır ama yok. Diğeri daha iyiydi sanki. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bedavadan tişört yaptım. Sizler de yapabilirsiniz. Bu çok basit gerçekten, gördüğünüz gibi. Bu arada başka fotoğraflarım da vardı. Gördünüz zaten. Ben onları da yapacağım. Sizlerin hepsini göstereceğim. Sizler de videomu beğendiyseniz. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bence üstünüzün arka planı benimki gibi siyah olsun. Yoksa bulamazsınız. Çünkü benim üstümdeki siyah bedava arkadaşlar. Onun için kolayca bulunuyor. Siz de böyle yaparsanız çok kolayca bulabilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.